Şimdi bir şey söyleyeceğim, sinirlerinize dokunacak ama söyleyeyim isterseniz. Bizim haricimizde kalan, İslam'ın haricinde kalan veyahut Müslümanlarla oturup kalkmaya tenezzül etmeyen bir kesim vardır, bilirsiniz. Rahat oturun, ayaklarınızı kıbleye uzatmayın yalnız. <clears throat> Bir kesim vardır. Müslüman dedin mi gerici der, yobaz der, bilmem ne der. Tamam, delirten var. Olmasa onu da diyemez ya. Şimdi bir sual. Niçin Müslüman camia bu lafı kendisine söylettiriyor? Söylettirme. Söylettirme. Bak ben sana söyleyeyim ama niçin söyletiyorum. Dön dolaş aynı şeyi söyleyeceğim. İslam'ı yaşamadığımız için. Biz İslam'ı yaşamadığımız için. Şahsıma söylüyorum, sizlere değil. Tenzih ederim. İslam'ı biz yaşamıyoruz, yaşamıyoruz. Bir taklittir gidiyor. Namaz kılıyor adamcağız. Eyvallah. Efendim namazda rüküye vardı. Tamam. Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim. İstediğin Müslümana sor. Kardeşim niçin 3 kere söylüyorsun? Bak bakayım ne cevap alacaksın. Kıldığımız namazı bilmiyoruz ki daha henüz. Bilmeyiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Niçin kardeşim başını sağa çeviriyorsun? Sonra da böyle yapıyorsun. Neden? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. De kalk. Olmaz mı olur? Niye böyle yapıyorsun peki? Biz yapmaya çalıştığımız ve özenle yapmaya çalıştığımız yapılması icap eden ibadetimizin nereye vardığını, niçin yapıldığını, bunu İlmihal kitabı yazmaz. Bak onu da söyleyeyim. İlmihal kitabı bunu yazmaz. Fıkıh kitapları yazar. Fıkıh. Fıkıh başka, ilmihal başka. Okumak arzu eden ehli merak okur. Fıkıh okusun ama. İlmihal değil. İlmihalde yazar sana. İşte efendim su şu kadardır, bu kadardır, soğuktur, sıcaktır, sıcak suyla abdest alınır mı, alınmaz mı? İmam-ı Şafii'ye göre böyle, Hanbeli'ye göre bilmem ne. Niçinleri yoktur orada. Ama fıkıh ilmine sarılırsanız niçinlerini bulursunuz. Allah Resulü'nün tarifinin bir tanesini daha söyleyeyim de bari hatırıma geldi, Allah getirtti. Bir adam sırf fıkıh ilmine sarılırsa Resul-i Kibriya diyor ki fasık olur. Peki sırf kelam ilmine sarılırsa zındık olur. Ne olacak? İkisini de birleştirecek. İkisini de okuyacak ki ne fasık olsun ne de zındık olsun. Mümini hakiki olsun inşallah. Bütün gayemiz bu. Gelin bir el ele verelim, bir gönül gönüle verelim. Hakk'ın açtığı bir sofra var. Kur'an-ı Kerim ziyafeti o. O sofrada diz dize omuz omuza burada oturduğumuz gibi oturalım. Kaseler ne alıyorsa kudret o kapıyı açar. Buyur. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın sofrasında, Cenab-ı Hakk'ın mutfağında yok yoktur.
Yok, yok. Hepsi var. Hepsi var. Biz talip olmayı bilemeyiz. Kur'an-ı Kerim'den ne alınması icap ettiğini bilemeyiz. Sadece açarız, okuruz, bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına yahut geçerken okuruz bir ölünün toprağına demiş Mehmet Akif. Kur'an-ı Kerim bunun için gelmedi, haşa bilin diyor. O ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Ama üzülerek söyleyeceğiz, üzülerek söyleyeceğiz. Bu fakirinizin en başlıca derdindir. Kur'an-ı Kerim bugün haşa estağfurullah yine bizim Müslüman camia tarafından o menzile düşürülmüştür. Oraya düşmez de tabirim başta. Başka türlü bir anlatacak şekli yok ki. Oralara kadar indirmişizdir biz Kur'an-ı Kerim'i. Oralara kadar. Ölümüzü okumayalım demedik, okuyacağız. Tamam. Ama o kadar değil Kur'an-ı Kerim. Ya bütün hayatın kontrolü Kur'an-ı Kerim'de. Bütün alem-i insaniyetin nizamı Kur'an-ı Kerim'de. Bütün semavatın nizamı Kur'an-ı Kerim'de. Denizin nizamı Kur'an-ı Kerim'de. Gecenin, gündüzün, yıldızların bildiğin, bilemediğin ne kadar alem varsa Kur'an-ı Mucizül Beyan'da. Peki biz nasıl anlayacağız bunu? Cenab-ı Allah da diyor ki ben kavime değil, kavme değil, müstait kalbe hitap ederim. Kimin kalbinde istidat varsa Kur'an-ı Kerim kapısını açıverir. O da oradan alır. Dinli veya dinsiz alır, hem onu da söyleyeyim. Dinli veya dinsiz. Şimdi adam tutturmuş, ben diyor iki yönden biri. Maneviyatta evliya olayım, kısa yoldan ama öyle uzun uzadıya değil. Kısa yoldan bir evliya olayım, şöyle bir uçayım. Madde yönünden de yine kısa yoldan pek fazla üzülmeden döner koltuğa oturup iki tane alo demekle milyoner olayım. Bütün hikaye bu. Beşer bu iki şeyle uğraşıyor. Allah da Kur'an-ı Kerim'inde diyor ki öyle değil diyor, öyle değil. Senin bildiğin gibi değil. Bak kella bel rana ala kulubihim. Onların kalpleri karardı diyor, karardı. Neden? Kur'an-ı Kerim'ime bakmadı da kendi kafasının Müslümanı oldu. Kendi kafasının Müslümanı oldu. Halbuki benim bir emrim vardı. Resul-i Kibriya'ma tabi olun ya. Men yuti Resul. Şu sana bir gönül verdim ya. Evet, o muhabbeti oraya yerleştir. Kalbimde var benim dünya muhabbeti. Çıkar onu ya oradan. Çıkar cebine koy, bir şey demedik. Ama çıkar oradan. Çıkar onu bir cebine koy. Hayır koymuyor adam. Burada tutuyor. Gemi yüzmesi için denize ihtiyacı var. Yüzecek. İçindeki insanların da suya ihtiyacı, içecek. Çay içecek, su içecek, şunu içecek, bunu içecek. Öyle değil mi? Tuvalete gidecek. Şimdi o denizin tamamını suya ihtiyaç var diye geminin içine boşaltsak ne olur o gemi? Lüp, yallah gitti. Batar. Kudret de diyor ki senin bu vücudun bir teknedir, selamet sahiline çıkması lazım. Bütün bu kainattaki muhabbeti kalbine doldurursan bu kainat denizinde bu gemiyi batırırsın, selamet sahiline çıkamazsın. Ne yapayım? Tabii. Ne yapayım? Cebini doldur. Ne istersen Eminönü'ne kadar cep yap. İstediğin kadar doldur. Ona bir şey demiyor ki İslam. Gönlüne koyma, gönlüne. Biz bu muhabbetin yerini değişmişiz.
Maddeyi gönlümüze koymuşuz. Mana olsa da olur, olmasa da olur. Öyle yürüyor. Manasız madde olmaz. İlk evvela akla gelen, kalbe gelen manadır. Madde değildir aslında. Kalbe gelen manadır, mana. Onun yerini değiştirdikten sonra insanoğlunun dört ayaklıdan hiç farkı kalmaz. Yeriz, içeriz, o da yer içer. Tuvalete giderse o sokakta yapar. Bilmem ne, o sokakta yapar. Pekala. Geldik mi böyle? Geldik. E bizim kıymetimiz ne oldu? Cenab-ı Allah diyor ki kainat senin emrine verdim Hazreti insan. Öyle diyor bize. Ne oldu peki? Nerede bizim kıymetimiz? Nereden çıkacak? Efendim hayvan düşünemez, insan düşünür. Hayvan da düşünür kardeşim. Kediye bak, dikkat et, dama atlayacağı zaman 4 kere dama bakıyor. 2 dama bakıyor, 2 defa yere bakıyor. 3 kere de böyle yapıyor. Ondan sonra atlıyor. Düşünmese yapmaz onları o kedi. Bak sana bir şey daha söyleyeyim. Kedi alfabesinde 9 harf var, 9 harf. Sayılmış bunlar. 9 harften konuşuyor kedi. Ey Hazreti insan! Sen kediye pis pis dedin mi dikiyor mu gözünü sana? Dikiyor. Gelmek olduğunu anlıyor mu onun? Pis dedin mi ne yapıyor? Zıt diye Allah kaçıyor. Anlıyor demek. Anlamasa yapmaz. Peki kedi yaptığı zaman anlıyor mu insanlar onu? Anlamıyor. Ne oldu Hazreti insan peki? Ha? Bir basite indiriverirler adamı böyle. Onun için Allah diyor ki kelam-ı ilahiyesinde bak, bütün kainatı senin emrine verdim. Bu denizin dibindeki Yunus da dahil. Bugün dış devletler ne yapıyor? Yunus balığını almış adam aracılığıyla ona alıcı verici takıyor. Ülkelerden haberdar oluyor. İstediği yere sevk ediyor Yunus'u. Kullanıyor. Biz ne yapıyoruz burada ya? Trafik kazasından geçilmiyor be. Trafik kazasından geçilmiyor. Neden? Gayenin dışına çıkmışız. Gayenin dışında yaşıyor bugün insan. Müslüman da öyle yaşıyor. Hristiyan da bilmiyorum ama Müslüman da öyle yaşıyor. Gayenin dışında. Ya Rabbi işte ezan okundu. Rıp camiye. Bitti mi? Esselamu Aleyküm. Bitti. Yallah dışarıya. Hazreti Mevlana ne dedi? Namaz dedi Allahu Ekber'le başlamaz. Nerede başlar namaz? Selamdan sonra başlar dedi. Namaz selamdan sonra başlayan ibadete denir. Dışarıya çıktığın zaman Allah bitti mi yani? Haşa! Her zaman huzurundayım ya Rabbi. Namazda beni nasıl köstekledin? Sağa bakma, sola bakma dedin. İşte öyle yapma, böyle yapma, namaz bozulur. Tamam. Bu nelerin işaretiydi? Harama bakma, yalan söyleme, gıybet etme, bilmem ne yapma. Onun işaretiydi o namaz. Çıktın dışarıya o hayatı yaşayacaksın. Bak Hazreti İbrahim'i unutma diyor Cenab-ı Allah. Farzın son rekatında okutuyor Hazreti İbrahim'in ismi şerifini. Sen diyor onun milletisin. Şimdi diyor İbrahim'i sakın unutma. Manasıyla maddeye kafa tuttu. Sen de onun milletisin. Dışarıya çıkacaksın. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi davran. Niçin? Onun milleti olduğunuzdan dolayı ben size İbrahim'in gözüyle bakıyorum diyor Allah bize. İnşallah bize de o kıymeti bilmeyi nasip etsin Cenab-ı Allah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizallam kema kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fî kelâm estaizu billahi ve izâ kuriyel Kur'an festemi'u lehu ve ansitû.
Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fekâle azze ve celle min kâilin Kur'an ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecidun ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensur men nesara din. Vakhzul men hazelel müslimin. Allahümme ensur cüyüşel müminine ve asakirel muvahhidin. Ve ektub sıhhate ve selamete vel affe vel afiyete aleyna. Ve alel hüccac vel güzat vel misafirin vel mukimin vel hazirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike ve cevrike min ümmeti Muhammedin ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi. Yaizukum leallekum tezekkerûne ve lezikrullâhi ekber vallâhu ya'lemu mâ tesna'un. Sadakallâhul azim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala felah, hayya ala felah. Kad kâmeti salat, kad kâmeti salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter.
Allahu Ekber.
Semi'allahu
Rabbena lekel hamd.
Allah
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allah
Allahu Ekber.
Semi'allahu limen
Rabbena lekel hamd.
Allah
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya
<coughs> Esselamu
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Estağfurullah.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana istecib duana ve hassil muradena ve akbil salatena ve sıyamena ve kıyamena ve rükûana ve sucudena ve teşehhüdena ma'al kusur vel küsur ve tilavetena ve kıraatena ve ibadetena ve abdina ila şerefin nebiyyi ve alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Rıza lillah ve rızayı Resulillah ve rızayı ricalullah. El Fatiha.